Burası Karaköy Rıhtımı efendim. Galata Kulesi mi oluyor Sevan Bey?
Evet.
Bu çalışmamız da yeni. Karaköy Rıhtımı çalışmanın ismi. Bu çalışmada Sevan Bey bakalım neler yapacak. Oraya bir gemi ekleyeceğini söyledi.
Evler gelecek.
Evler gelecek. Tabii bu boyanacak, şekillenecek.
Bakalım.
Şu anda iki tane parçadan başlattı.
Evler gelecek. Evet.
Böyle de bakıyoruz yani şu anda neler yapılabilir diye.
Bakacağız.
Ama kafada tabii plan program çizilmiş. Bu bir Galata Kulesi ve Karaköy Rıhtımı'nı konu alan bir çalışma olacak efendim.
Bakacağız.
Evler gelecek, tekneler gelecek. Arkasındaki zaten çalışmayı da siz mi boyadınız onu?
Yok, o da değişecek tabii zamanla.
O da değişecek.
Şu an bir proje.
Şu anda yeni başladık. Bunu eklentiler yapıldı. Sonrasında size bunu tekrardan göstereceğiz efendim.